Eksen Eğitim Kurumlarında başarının ekseni daima zirvedir. L G S, T Y T, A Y T sınavlarına hazırlıkta tecrübeli eğitim kadrosu, özel tasarlanmış sınıflar, birebir kabinler ve etüt salonuyla öğrencilere profesyonel çözümler sunulmaktadır. Eksen Eğitim Kurumlarında altı gün eğitim, sınırsız etüt, gündüz ve gece kampları, birebir soru çözümüyle başarı tesadüf olmaktan çıkarılmaktadır. Ara tatil kampları, üç set yayın, kırk farklı yayından her hafta Türkiye geneli deneme sınavlarıyla öğrenciler sınav maratonunda bir adım öne geçmektedir. Kişiye özel koçlukla doğru hedef, doğru çalışma yöntemi ve doğru motivasyon. Herkes hazırlar, Eksen kazandırır. Eksen Eğitim Kurumları. Eğitimin eksenindesiniz.